Çok önemli bir galibiyet aldık bugün. Bu tarz maçlarda motivasyon bulmakta zorlanmıyoruz. Zorlanmazsınız. Bunu daha önce de yaptık. İyi savunma yaptık. Oyun ilk yarıda oyunu iyi kontrol ettik. İkinci yarıda rakibimizin daha fazla ivmelenme, daha fazla momentuma sahipti. Ama bizim tut, saha içindeki tutumumuz, gösterdiğimiz ruh çok iyiydi. İyi savunma yaptık. Bazen de maçları böyle kazanırsınız. İşimizi, görevimizi başarıyla yaptık.
Başka soru var mı? Buyurun.
After twenty seasons we have beaten Fener home and away. It's an important win and you were on the pitch also about yourself.
It's always an important game for us. You know, anytime we play Fener um, in the derby, it's it's extra special. Um, so yeah, it, I didn't know this this statistic over twenty years. So that's something important for us. It proves that we can win against the best teams in the league. Um, we need to take that into the rest of the season now. And, you know, when the guys look into next season, we all have to look at these performances, these games, and how we win them difficult. Uh, and, you know, take that into every single game. Because like I said, we we find the motivation for these games easier. We know how special it is for our fans. Um, we need to take that into every game um, and improve as a, as a whole season.
Bu, bu tarz maçlar her zaman önemli olur. Fenerbahçe'ye karşı her maç ve derbi galibiyetleri de özellik ekstra özelliğe sahiptir, ekstra öneme sahiptir. Ben bu istatistiği bilmiyordum. Elimizden geleni yaptık ve kazandık. Bu da zaten durumu kanıtlar nitelikte. Bu, yapmamız gereken tek şey bu durumu sezonun geri kalanına yaymak, sezonun geri kalan maçlarına taşımak. Önümüzdeki sene de bu performansı devam ettirmemiz lazım ve her maça taşımamız lazım. Bu maçlarda dediğim gibi motivasyonu buluyoruz. Motivasyon bulma konusunda bir sıkıntımız yok. Taraftarımız için de özel bir maçtı, özel bir galibiyet. Her maça önümüzdeki sezonda, bu sezonda her maça bunu taşıyıp kendimizi her maç geliştirmemiz lazım.